1 Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasını engellemek aslında anayasal bir hak ihlali. Binlerce yurttaşımız, binlerce vatandaşımız bu anayasal garantiyle Anayasa Mahkemesi'nin kararına dayanarak Taksim'e yürümek için, 1 Mayıs'ı kutlamak için Saraçhane'de toplandı. Bir kısmı daha Saraçhane'ye gelmeden, yurttaşlarımızın bir kısmı Saraçhane'ye gelmeden gözaltına alındı. Bugün 1 Mayıs kutlamalarında gözaltına alınan 60 yurttaşımız ve yine Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması gözaltına sevk edilen 5 yurttaşımız, 30 Mart'taki Filistin'i özgürlük eyleminden gözaltına 5 yurttaşımız savcılığa sevk edildiler. Ve bunların neticesinde 52 vatandaşımız tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. 52 vatandaşımızdan 38'i bugün tutuklandı. Ne yazık ki tutuklandı. Mahkeme kararına bakınca suç konusu işlerin Cumhurbaşkanlığına hakaret, toplantı gösteri yasasına muhalefet, polise mukavemet ve örgüt propagandası suçlarından tutuklandığını görüyoruz. Bu suçların hemen hemen hepsi üst sınırdan cezalandırılsa dahi infazı yok denecek kadar az. Yani aslında tutuklamayı gerektiren bir durumun oluşmadığını hepimiz görüyoruz. Bir kez daha tekrar etmek isteriz ki 1 Mayıs'ı kutlamak anayasal bir haktır. Dolayısıyla Taksim 1977 olayları toplum hafızasında Anayasa Mahkemesi'nin dediği gibi önemli bir yer tutmaktadır ve Taksim Meydanı'nda 1 Mayıs'ı kutlamak da bir anayasal haktır. Bugün gözaltından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen yurttaşlarımızı mahkeme anında takip ettik mahkemeyi ve bazı şeyleri yakından tanıklık ettik. Kolu kırılmış yurttaşlarımızı ne yazık ki gözlemledik. Kadın gözaltıların, kadınların özellikle tuvalet ihtiyaçlarının giderilmediğini, kollarında ters kelepçeyle darp izlerinin olduğunu ne yazık ki gözlemledik. Dolayısıyla aslında burada yaşananın bir düşman hukuku olduğunu, bir cezalandırma ile karşı karşıya olduğumuzu gözlemliyoruz. 1 Mayıs'ta gözaltıların hemen ardından valinin yaptığı açıklamada yarına kalır ama yanına kalmaz açıklamaları. Yine aynı şekilde İçişleri Bakanı'nın mahkemeyi etkileyecek şekilde yaptığı açıklamalar neticesinde gözüküyor ki mahkemede fazlaca bu baskıdan, iktidarın bu baskısından etkilenmiş gözüküyor ve hukuksuz bir tutuklama süreciyle karşı karşıyayız. Yarın bu tutuklamalara itiraz edilecek. Biz de kamuoyu nezdinde hem 1 Mayıs kutlamalarının bir hak olduğunu, hem 1 Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasının bir hak olduğunu ve tutuklanan yurttaşlarımızın da hukuk sürecini yakından takip edeceğini kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bugün burada 3 genel başkan yardımcımız, 2 milletvekilimiz Ve bir parti meclis üyemizle birlikte buradayız. Kıymetli Pınar Uzun, Sevgi Kılıç, Erbil Aydınlık, Fethi Açıkel, Ali Gökçek ve ben Özgür Karabat ve yedek